Aşağıda alanı iki yüz santimetre kare olan kare şeklindeki bir karton verilmiştir. Bu karton şekil ikide gösterildiği gibi eş karelere ayrılıyor. Ardından elde edilen parçaların tamamı ile alttaki kare sayısı üsttekinden iki fazla olacak şekilde aşağıdaki bir yapı elde ediliyor. Buna göre elde edilen yapının çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye bize sormuş. Şimdi bizim burada iki yüz santimetre karelik bir karemiz var. Ve biz bunu gördüğünüz üzere bakın burada beş, burada beş olmak üzere toplamda yirmi beş tane kareye ayırmışız. Ben iki yüzü yirmi beşe bölerek her karenin ne kadarlık bir alana sahip olduğunu bulmak istiyorum. sekiz santimetre kare yapacaktır. Karenin alanı verildiğinde bir kenarına geçmek isterseniz hemen bir kenarını karenin alanının karekökünü alırsınız. Ve bu şekilde kök sekiz olarak bir kenarımızı iki kök iki bulmuş oluruz. Şimdi bir kenarımız iki kök iki ise bu yapımız nasıl meydana geliyor ona bir bakmamız lazım. Toplamda yirmi beş tane kare elde edeceğimizi söylemiştim. Şimdi her seferinde iki tane artırarak şöyle bir gidelim. Bir tane daha yapalım şöyle. Evet, bakalım kaç tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane. Tam da istediğimiz kadar. Şimdi çevreyi bulalım. Çevreyi şöyle hesaplayacağım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça burada var. Her birisi iki kök iki olduğu için on sekiz kök iki yapacaktır. dokuz çarpı iki kök ikiden. Şimdi ben bunu şöyle de hesap etmek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmak üzere şu yeşillerin de toplamı bana yatay olarak yine on sekiz kök ikiyi verecek. Bir de dikey olarak bir, iki, üç, evet şurası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de burada var. Toplamda on çarpı iki kök ikiden yirmi kök iki de dikey olarak var. Şimdi dikey yirmi kök iki, on sekiz kök iki ve on sekiz kök iki olmak üzere otuz altı kök iki de yatay olarak var. O halde otuz altı kök iki ile yirmi kök ikiyi topladığımızda çevre uzunluğumuzu elli altı karekök iki olarak D şıkkında bulmuş olduk. Bir üniversitede okuyan öğrencilere sekiz basamaklı doğal sayılardan oluşan birer öğrenci numarası verilmiştir. Bu numara aşağıdaki kurala göre verilmiştir diyor. Şimdi bir öğrenci numarasının birler basamağındaki rakamını unutup öğrenci işlerine gidip öğrenmek istemiş. Rakamla ilgili kendisine verilen bilgi ise Bu doğal sayının karekökü irrasyonel sayıdır diyor. Şimdi karekökü irrasyonel sayı ve unutulan rakam için hangisidir diye sorduğumdan ben bir defa biri almayacağım. Çünkü birin karekökü irrasyonel değil. Yani kök birin sonucu bir yapıp rasyonel bir hale getirilebiliyor. Bakın bir bölü bir yaparak. Tam kare iki basamaklı bir doğal sayının onlar basamağını yazılabilir. Tam kare iki basamaklı doğal sayılarımız on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen birdir. Birler, e, onlar basamağını yazılabilirmiş. Yani bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört, altı, sekiz olabilir. Ancak onlar basamağını bakın yedi yazamıyoruz. Bunu da elemiş olduk. Tam kare iki basamaklı bir doğal sayının birler basamağını yazılamaz diyor. Birler basamağını yazılabilir olan sayılar neler? Mesela bakın altı, beş, altı, bir, dört ve dokuz. Bunlar yazılabilir. Demek ki altıyı da eliyoruz. Yazılamayan bir şey arıyoruz. O halde doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Halit yukarıda verilen kutulara tam isabetli atış yapıyor ve kutunun üzerinde yazan puanları kazanıyor. Halit öncelikle kutuları yazan, üzerine yazan puanlara göre küçükten büyüğe doğru sıralıyor demiş. Biz de hemen bu işi yapalım. yüz yirmi beş bizim için yirmi beş çarpı beşten beş kök beştir. Kök yirmi dört kere beşten iki kök beş olarak çıkar. iki ile çarptığımız zaman da dört kök beştir. Ve yedi kök beş geliyor. Küçükten büyüğe dediği için önce dört kök beşi alacağım. Bu bir numaralı kutumuz olacak herhalde. Çünkü sıralama yapmış. Bakın burada bir, iki, üç numaralı diye vermiş onlara. Daha sonra beş kök beşi görüyorum. Buna da iki numaralı kutu dedim. Daha sonra da yedi kök beşi gördüm. Bu da üç numaralı kutu oldu. Şimdi birinci kutuya en fazla üç atış, ikinci kutuya en fazla iki atış, üçüncü kutuya da en fazla bir atış yapma hakkımız var. Buna göre Halit'in üç isabetli atış yaptığında kazandığı toplam puan hangisi olamaz? Şimdi şıklara baktığımızdaki sayılar da içinde kök beş bulunmak zorunda. Çünkü ben bu kutuların toplamlarını oraya yazmaya çalışacağım. altı yüz beşi şöyle bir beşe bölelim. yüz yirmi bir gelecektir. Yani buradan on bir kök beş. sekiz yüz kırk beşi bir beşe bölelim. Buradan yüz altmış dokuz gelecektir. Yani bu da bizim için on üç kök beş yaptı. dokuz yüz sekseni şöyle bir beşe bölelim. Bu da yanılmıyorsam yüz kırk dörttü herhalde. Yok, daha fazla olmasa yüz doksan altı, yanlış söylemiş olabilirim. beş kere bir beş, kırk sekiz, beş kere dokuz, evet yüz doksan altı gelmiş olacak. otuz, tamam doğru. Yani on dört kök beş yaptık. bin yüz yirmi beş de bizim için yüz yirmi beş çarpı beşten bu da on beş kök beş yaptı. Bakalım. Birinci kutuya en fazla üç atış yapma hakkımız var. İkinci kutu için iki, üçüncü kutu için bir tane yapma hakkımız var.
Mesela on bir kök beş yapabilir miyim? Bakıyorum birinci kutudan bir tane attık diyelim. dört kök beş aldım. İkinci kutudan bir tane daha attım. beş kök beş aldım. beş dört daha dokuz. Şimdi ben bunun üzerine bir dört kök beş daha atarsam on üç yapabilirim. Bu oluyor. Peki başka şöyle olabilir mi? beş beş yaparız. Mesela beş kök beş artı beş kök beş, yani iki tane bunu atıp bir tane de dört kök beş atarız. üç tane atış yapma durumumuz var çünkü. on dört kök beş de yapabiliyoruz. Bak bundan da sıkıntı yok. Peki on beş kök beş yapabilme şansımız var mı? on beş kök beşi nasıl elde edebiliriz diye baktığımda şöyle olabilir. dört kök beşten bir tane atıp sonra yedi kök beşten bir tane atıp sonra bir tane daha dört kök beş atma şansımız var nasıl olsa, sıkıntı yok. yedi dört daha on bir, dört daha on beş kök beş ama ne yaparsak yapalım on bir kök beşi elde edemiyoruz. O yüzden cevabımız A. Terzi Gülşen Hanım yukarıdaki kare şeklindeki kumaşı eşit büyüklükte kare şeklinde parçalara ayırıp sehpa örtüleri yapacaktır. Gülşen Hanım kumaşı işaretlenen çizgilerden kesecektir. Gülşen Hanım kestiği her bir parçanın etrafına dantel dikecektir diyor. Buna göre Gülşen Hanım tüm sehpa örtüleri için kaç santimetre uzunlukta dantel kullanır demiş. Şimdi kök dört yüz, kök dört tam yüzde kırk bir. Bu bizim için kök dört yüz kırk bir bölü yüz demek ve bu da aslında yirmi bir bölü ona, yani bizim için şuradaki uzunluk iki tam onda bire eşit. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eş kare var. Ve biz iki tam onda biri yediye böldüğümüzde yirmi biri yediye bölüyor gibi düşünebilirsiniz. üç gelir tabii sıfır tam onda üç olarak söylememiz gerekecek. Virgülden sonra bir basamak olduğu için. Şimdi bir karemizin buradaki bir kenar uzunluğu sıfır tam onda üç geldi. Ben o kareyi buraya alıyorum ve bir kenar uzunluğu sıfır tam onda üç olarak bildiğim için çevresine dantel dikeceğimizi bildiğimden sıfır tam onda üç ile dördü çarpacağım. Bu da benim için bir tam onda iki santim yapar. Böyle kaç tane var? Bir bakalım. Bakın burada yedi tane. Burada yedi tane olmak üzere yedi kere yediden kırk dokuz adet kare parça var. Her birinde bir tam onda iki santimetrelik çevreleri çevreleyeceğiz. O zaman kırk dokuz ile bir tam onda ikiyi çarpıyorum. Sanki kırk dokuz ile on ikiyi çarpıyormuş gibi rahat rahat çarpabilirsiniz. iki kere dokuz on sekiz, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. bir kere dokuz dokuz. bir kere dört dört. Topladığımız zaman sekiz, on sekiz ve beş geldi. Yani elli sekiz tam onda sekiz santimetre uzunlukta dantel kullanacağımızı öğreniyoruz. Dikdörtgen biçiminde bir bahçenin bir kenarının uzunluğu iki kök üç metredir. Bu bahçenin etrafını tamamen tel örgü ile çevirmek isteyen Rıfat Bey'in aldığı yirmi dört metre tel yetmemiştir. Rıfat Bey bir metre tel daha aldığında ise bir miktar tel artmıştır. Buna göre bahçenin diğer kenarının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bir dikdörtgen çizelim.
Ve bu dikdörtgeni yorumlamaya çalışalım. Şimdi bir kenar uzunluğu iki kök üçmüş. Diğer kenara baktığımızda şıklarda uzun kenar olarak gördüğümüzden ben kısa kenara rahatlıkla iki kök üç diyebilirim şimdi. Şimdi iki kök üç ve diğer kenarı bilmediğim için ona x diyorum. Ve biz etrafını tel örgüyle kaplayacağımız için et, çevresini bulacağız demektir. Bir x, bir x daha iki x artı iki kök üç, iki kök üç daha dört kök üç yapar. Ve bu şöyle olacak aslında. Eşittir demeyelim. Buradaki uzunluk, bakın buradaki uzunluk yirmi dört metreden fazla olmalı. Büyüktür yirmi dört diyeceğim. Ve küçüktür de yirmi beş olması lazım. Çünkü yirmi bir metre daha tel aldığımızı düşününce yirmi beş metre tel olursa da o zaman fazla geliyor. Şimdi biz buraya bir yorum verelim. Bakalım ne olacaktır diğer kenar uzunluğumuz. yirmi beş ile yirmi dört arasındayız. Acaba nasıl bir uzunluk olabiliriz? dördü şöyle içeri attığım zaman bu benim için kök kırk sekiz yapacaktır. Kök kırk sekiz de şöyle altı ile yedi arasında bir sayı olarak düşünebilirsin. altı ile yedi arasında dedim. Yani altı küsür bir sayı yediye çok yakın. Neredeyse yedi olacak. Pekala yedi gibi kabul etmiş olsak, hani onu bir düşünsek bu şekilde. yedi gibi kabul etsem. Karşıya göndereyim şöyle. yirmi beşten yedi çıkartıyorum. iki x ve yirmi beşten pardon yirmi dörtten yedi çıkartıyorum burada da. yirmi beşten yedi çıktığında mı on sekiz. yirmi dörtten yedi çıktığı zaman da on yedi. on sekiz ile on yedi arasında her iki tarafı da ikiye bölersek buradan da dokuz ile aslında sekiz buçuk arasında bir sayı olarak düşünebiliriz. Yani dokuzdan az sekiz buçuktan fazla olacak gibi bir değer. Peki bakalım o zaman. beşi içeri attım. yirmi beş, yirmi beşte üç çarptım. Kök yetmiş beş. Kök yetmiş beş bizim için aslında bakın sekiz ile dokuz arasında bir değer. İşte bak bu olabilir. altının karesi otuz altı, üçte çarptığım zaman yüz sekiz. Oo, bu çok yüksek. Bu ondan büyük bir sayı. yüzü geçmiş çünkü. Bu olmaz. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz. Oo, bu daha fazla. yüz kırk yedi. Bu hiç olmaz. Bu zaten yüz kırk dörtten fazla, yani on ikiden fazla bir değer. sekizin karesi altmış dört, yüz doksan iki çok büyük bir değer. Neredeyse yüz doksan altı olacak. Yani on dört civarına yakın bir sayı. on üçten fazla. on üç küsür bir sayı. Bizim burada x uzunluğumuz dokuz ile sekiz buçuk arasında bir sayı olduğundan cevabımızı A şıkkında görüyoruz.